Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Eren var. Merhaba Eren. Eren. Evet. Şimdi arkadaşlar e, Hunger Games. Önceki Hunger Games'i izlediyseniz beğenmeyi unutmayın o Hunger Games'te. O arkadaşlar çok güzel bir Hunger Games Deathmatch'te üçüncü olmuştuk. Bu bölümde inşallah Deathmatch görürüz.
Ben de dördüncü olmuştum.
Evet, ben üçüncü olmuştum ama arkadaşlar çok üst düzey kişiler vardı orada. Alamayacağım. Eren. Eren.
Yani
Ne yapıyor? Bir tane iki. Evet. Eren neredesin? Hadi gel.
demir kılıç buldum.
Oo çok iyi. Ben de e, arkandan dümdüz gel.
Neredesin sen?
Dur, seni gördüm mü ben?
Sen benim içimden geçtin az önce.
Ben ortadayım, dur.
Eren sana şey buldum.
Gördüm seni.
Demir balta.
Kanka dal sen onu, ben arkandayım. Ay sana vuracağım. Kanka giriştim ben onu. Oo çok iyi. Ver bana.
Diamond kullanam.
Geldim geldim arkandayım. Eren benim. Vurma sakın. Ver. Dur şu uzaklaşayım da. At.
Bir dakika.
Gel ortada chest'e koy bir tane. Tamam. Ver.
Attım.
Aldım.
Bir dakika, benimki de gitti lan. Lag oldu galiba.
Ah bir geçirdim. Gel gel. Takip et.
Pardon. Ya oğlum lag oldu, iki tane gösterdi ya şeyi.
Gel Eren.
Heh.
Gel.
Lag oldu, iki tane şey gösterdi bana.
Tam boş ver ya.
İki tane.
Gel şunu kesek hemen. Oo gel kesek. Dal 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 dal.
Oğlum benim elimde hiçbir şey yok ki. Evde de alacağım. Belki çarpılır.
Dur boş ver, bekle. Aa daldım. Az lan lan lan. Hadi aldım be.
Bana güzel bir şeyler koysana şu chest'e ya.
Dur bakayım.
Bak hiçbir şeyim yok.
Oo sana şey buldum. Nasıl kestim ama?
Neredesin?
Yukarı çıkıyorum gel. Arkandayım. Buradayım. Yalnız hafiften acıktı adam.
Elmasım var bir tane.
Bence gördüğümüzü keselim bence.
İki tane de
Aa, tuzağa takım sakın.
son dakika düşmüş, <laughs> düşüyordu.
Oy.
Kafalığın var mı?
Var.
Ne? Koysan chest.
Altı.
Koysan chest.
Demirin var mı senin?
Var bir tane.
Tamam.
Vereyim mi?
Aynen.
Tamam, chest'e bak. Çubuk da vereyim mi?
Gerek yok.
Tamam. Koydum chest'e bir tane.
Yok yok.
Ş- koydum işte bak.
Yok abi.
Abi koydum işte.
Oğlum yok.
Lan nasıl yok? Ana gitti lan lakla. Abi çok lag.
Neyse gel.
Geldi mi?
Yok.
Eren. Tamam et. Zincir şey vereyim mi? Ay zincir yokmuş bende. Ayakkabım çok kötü.
Gel.
Sana güzel bir şey bulalım. Chest bulmalım. Eren düştün mü, ne yaptın? Eren. Paslamıyor. Oh fullledim tamam. Ben chest gördüm de alıyorum. Hop. Abi ne olur tuzak deme. Eren.
Neredesin lan?
Bak orada bak. Bak oradayım bak zıpla. Of. Üç, üç tane demir. Ok var mı?
Koy bir tanesini.
Ok var mı?
Yok.
Al.
Demir koysana bir tane.
Ha, dur. Hem demir koydum hem de şey koyuyorum.
Ne?
Ayakkabı. Ayakkabı koydum bir de. Altın.
Tamam. Şimdi bana bir crafting table.
Tamam ben ortaya git.
Sen diğer iki tane şeyini versene bana.
Ortaya git, ben seni koruyorum. Ort ne?
Demirini. Bir tane demirini de versene bana.
Ne?
Ben de yapayım şey kılıç.
Al iki tane verdim. Sen git ortaya, ben seni koruyorum. Ortada biri var yani.
Orada adam var.
Oo oğlum ona diamond.
Alarsak alırız da.
Oğlum ne? Dalarsak alır mıyız? Bak giriş giriş çabuk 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 çabuk. Eren. Eren canı çok az Eren. Eren koş. Eren yetiş öldür.
Adam da lag var, ışınlanıyor ya.
Boş. Sen de ışınlanıyor. O, onu almamız lazım acil. Kıstırdık kıstırdık. Dur dur.
Abi chest açtım yanlışlıkla. Pardon, sana vurdum yanlışlıkla.
Kestim.
Gel çabuk ortaya.
Dur bekle.
Ben o adamı kesiyordum da şey oldu.
Diamond baltası sende.
Chest aç.
Diamond baltası sende.
Ne?
Diamond baltası sende.
Hayır.
Nasıl lan, gittim Diamond balta.
Bende değil.
Bende de yok. Ben valla güzel set dizdim ha. Bir şeyim kaldı.
Hiç bana yok. Hiçbir şey yok bana.
Gel gel, sana çok şey var, gel. Sen yap bize şey.
Koydum şuraya senin şeyi.
Oh, tamam. Şimdi al al. Al al al. Al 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 al. Tüm şeylerimi bıraktım sana.
Çöpleri, pislikleri Eren'e attım.
On başka bir şey yok verebileceğim. Yemek vereyim mi?
Bakayım. Ver ya.
Al. Verdim.
Vermedi.
Orada yemek var. Laktan gitti galiba.
Eren.
Efendim.
Çabuk bana stick koy.
Var bende.
Çabuk ver, şuraya koy.
Ne yapacağım?
Çabuk koy.
Lan. Kanka o diğer chest'te kaldı.
Ya Eren ya.
Burada. Bak. Gel. Eren. Buldum.
Hangisine koyuyorsun?
Önündeki chest'e koydum.
Bunda mı?
Koydum koydum.
Bunda mı?
Bunda.
Heh. Bak şimdi ne yapıyorum.
Abi. Ne yapıyorsun? Diamond kılıç mı?
Abi lan.
Oha.
O teke tek.
Kanka abi bak olmaz. Diamond kılıç var. Demir kılıcı al, eşit şartlara dövüşelim. Bak. Ay vurma Eren, sakın bak. Eren vurma, iki kalp canım kaldı Eren bak. Eren sayılmaz bak ya.
Abi hiç kusura bakmayın, özür dilerim ama.